Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlere arkadaşlar Nissan GTR R32 aracımızın gearbox'unu yaptım. Daha önce yapmıştık arkadaşlar aracımızı. Bu sefer 1695 HP olarak yeniledik. Tekrardan yaptık aracımızı. Bugün size bunu tanıtacağım, bunu göstereceğim arkadaşlar. Eskisi gibi aynı şekilde aracımızın performansı da güzel. Aynı performansa sahip araç. Arkadaşlar şimdi lafı fazla uzatmadan ayarımıza geçelim. Aracımızın ne tür performanslar verdiğine bakalım. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle aracımızın aracı bu şekilde. Çok güzel bir ayarı var arkadaşlar aracımızın. Çok da güzel gidiyor. Şöyle hemen vakit kaybetmeden size ayarlarımızdan bahsedeyim, göstereyim. Siz de ona göre yapın arkadaşlar. Şöyle jog ayarımız reset. Hiçbir zaman oynamıyorsunuz arkadaşlar jog ayarıyla. Draglık araç için, yani draglık olacağı için. Süspansiyon ayarımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakın. Siz nasıl yapıldığını yani şöyle görürsünüz arkadaşlar. Süspansiyon ayarım bu şekilde. Arkadaşlar şunu bahsedeyim. Her videoda bahsettiğim gibi eğer 2000 1695 IP aracı GG ile yani Game Guardian'la yapıyorsanız arkadaşlar bu şeye tuning'e gelin ve Other'den turbonuz böyle sarı bunları tekrardan setleyin arkadaşlar ki hani arabanıza taksınlar, takılsın tekrar. Şöyle üstüne tıklayın, setleyin. Arabanıza takılsın. Gerisini ellemeyin. HP'sini yükseltir. HP yükseltince de hileli server atıyor. Onu da söyleyeyim. Hani sıkıntı yaşamayın. Arkadaşlar şimdi Gearbox'umuza geçelim. Şöyle Gearbox'un bu şekilde. Şöyle bakın arkadaşlar. Yapın. Arkadaşlar Discord sunucumuz var biliyorsunuz. Eğer araba ayarları istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Sizlere oradan yardımcı oluruz. Yani 7/24 oradan aktifim zaten. Günlük birlikte oyunlarda oyun oynarız arkadaşlar. Zaten her gün sabahtan akşama kadar oyunda aktifim zaten genelde. Yani gelirseniz birlikte oyunda oynarız. <clears throat> Nasıl <coughs> ayarın nasıl yapıldığını falan burada size anlatırım. Arkadaşlar hani hangi araçların işte ayar yaparsınız olmaz falan. Orada size söylerim, gösteririm arkadaşlar yani. Bunu da burada söyleyelim. Diyecek başka bir şeyim yok. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bizim için çok önemli. Teşekkür ederim şimdiden hepinize. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.